Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, H P Victus oyuncu bilgisayarımızı inceleyeceğiz. Genel özelliklerinden hemen anlatmaya başlayalım. E, bilgisayarda yedi işlemcimiz mevcut. Hemen özelliklerine nasıl bakacağınızı da e, kısaca göstermiş olayım. E, H P'nin e, özelliklerini görmek için e, hemen Gaming Hub'dan bilgisayarın özelliklerinize siz kendiniz de bakabilirsiniz. Hemen şuradan modlardan bilgi moduna geçip e, bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi bilgisayarımızda şu an on altı gigabayt e, RAM bulunmakta. İkisinin de ayrı ayrı özelliklerini söylemiş. D D R beş tabii ki. beş bin iki yüz megahertz'e e, bant hızına sahip, gayet de günümüz şartlarında güzel bir e, RAM hızı, e, gayet de kullanılabilir. Onun dışında bilgisayarımızın e, işlemcisi Intel e, i yedi on üçüncü nesil. Bu işlemci de gayet güzel, kullanabilirsiniz. iki bin dört yüz megahertz en düşük e, bant hızına sahip bu da. E, çekirdek özellikleri için kendi sitesinden daha detaylı e, bilgi alabilirsiniz. yüz kırk dört hertz ekranımız var zaten, klasik. E, dört bin yetmiş ekran kartımız var. Bu güzel bir e, özellik olmuş. Onun dışında hemen buradan mesela diyelim ki dört bin yetmiş ekran kartı var. Siz diyeceksiniz ki ben bunun özelliklerine nereden, nereden bakacağım? Mesela bu sekiz gigabayt, tamam. Ne mi? Başka ne özelliği var mesela bu ekran kartının derseniz buradan Nvidia denetim masasını açarak ekran kartının kaç watt olduğunu da görebilirsiniz. Hemen açalım buradan. Sistem bilgisine geliyorsunuz. Bakın, görmüş olduğunuz gibi burada bütün özellikleri size gösteriyor. Hemen şuradan bakın, maksimum grafik gücü yüz yirmi watt. Bu gerçekten güzel bir e, e, güç yani yüz yirmi watt olması size oyunlarda çok büyük e, bir avantaj sağlıyor. Çünkü mesela diyelim ki dört bin yetmiş yetmiş watt versiyonu, mesela örnek veriyorum yani, misalen düşük watt olması sizin oyundaki performansınızı azaltır. Ona baktık, hemen buradan neye bakıyoruz? Ee, ekran kartının e, kaç gigabayt V RAM'i olduğuna bakıyoruz hemen şuradan. sekiz gigabayt. Bu da laptoplar için genel güzel yani diyebiliriz. Onun dışında CUDA çekirdeğine bakabilirsiniz. Daha detaylı bilgi sahibi olmak için. Bu da dört bin altı yüz sekiz. Bu da gayet yeterli, güzel. Günlük kullanımda, oyunda sizi hiç e, zorlamayacak, yormayacak. Güzel bir özellik.
Peki e, H P marka bir laptop incelemiyorsanız ne yapmanız lazım? Hemen bunu gösterelim. Windows tuşuna basılı tutup R tuşuna basarsanız hemen buradan çalıştır açılacak ve bu şekilde D X Diag yazmanız lazım. Ardından buradan tamama bastığınız zaman D X Diag açılacak. Burada da aynı şekilde bilgisayar hakkında bütün e, bilgilere ulaşabilirsiniz. Sadece birazcık daha az detay var. İşte burada işlemci, RAM, e, ekran kartı, dahili ekran kartı filan, bunun hakkında bütün bilgilere aynı şekilde buradan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz. Bir like'ınızı alırım.